Erkek oğlum duzu mu? Yok. Kız kanka, ben konuştum. Peki bir anda böyle dzukill ben çıkıyormuşum abi. Webcam açıp ben çıkıyormuşum. Beyler şaşırır mısınız? Hi guys falan diyormuşum. Çok ama bir anda böyle. Ya adama ulti tuttursam alacağım a**ına koyayım ha.
Oh my god. <laughs>
Bak çıkma öne işte, flash'ın yok a**ına koyayım ya. Nice aslanım benim.
Yat aşağı eziksin.
Yok.
Gel bakabiliyor musun?
Tamam.
Bir şey. Ben.
Buna da.
Let me Ya öleyim mi?
Bekle. Vur.
Düşünüyorum. Vurdum bir tane. Çıkacağım.
Oo, kuleyi koşa koşa doşladım lan.
Aha, Jackson TP'si var lan.
Allah. Ay yani ah bizim yani.
We kill him here, really good for the game. Oh no. <laughs>
Yavaş oyna, yavaş.
Lane'e gelince Anıl die.
Bak. Vurayım ben buna bir tane, gel abi.
Yok yok mu?
Hook 3.
Dive diyorum.
Geldi. Belki götümden çıkartırım.
Öldük mü?
Okey.
Ölmedim. Bir şey yap. Lan ne yapıyorsun?
Iy adamın Q'ya bak. Iy Enes'in Q'ya bak.
Var mı W? Oh.
Oo, o da ulti flash.
Yok oldu bugün he.
Engin oyun bilgim şuraya teleport atmamı söyledi.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Ha mesela izleyicisi KB, oha. Ha bu adam AP zaten, tamam. Bu ne oğlum? Bu da AP kasıyor. Lan ananı. Bütün kaysalar şey yapıyor. Anan. Nefret ediyorum ya.
Oui, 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 je suis le meilleur Lee Sin du serveur, oui.
Hı. Eko da bir garip oynuyor. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Vallahi çıldırmış bunlar.
Flash yok abi bu arada.
Come in! Come in! Fuck you, come here! Give me my shit!
Bu oyun ya. Aslanım benim.
At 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 artık. At, oyun bitti. At Allah'ın cezası. Hadi lütfen. Vur vur vur. Kim kazandı?
Ya.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Ha?
Mermiyi nereden alacağım lan?
Piu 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 piu.
Öl, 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 öl. Ama kodumun çocuğu.
Bizde Vayne hiç kill alamıyor, o kötü yani. Vayne güçlenseydi Vayne'i korurduk, taşıtırdık Vayne'e bir tık da. Aha bana geliyor adam. Yo güzel güzel tamam. Vayne kill al. Oğlum ne de ben niye oğlum, ben curse'lüyüm lan ben. Kanka yemin ediyorum ben anlamadım ne ki bu yani bu. Ben doğmamışım resmen, sıçılmışım kanka ya. Ne desem tersi çıkıyor lan.
Ölseydim var ya ne söverdim belli.
Geliyor iki kişi daha. Kessin orayı.
Dance, dance.
Heh.
Master'da bana da 15 geliyor. Aa, hiç toksiklik yapmadığım için Riot Games yine bana küre vermiş. Honor küresi. Chat'ten hiç toksiklik yapmıyoruz ya. Ekrana yumruğu bir vuracağım, kıracağım ekranı şimdilik ya.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?